Bu borç tablosunda piyasa borçlarına dikkat çekmek istiyorum. Bakın, piyasa borçları Balıkesir Belediyemizin piyasaya olan, yani esnafa olan, yani ticaret yapan erbabına olan, Balıkesirlilere olan esnafa olan borç. 2023 Aralık'ta, 31 Aralık'ta 767 milyon olan borç 2024 yılının sonunda 2 milyar 72 milyon liraya çıkmış ki bu artış gerçekten dikkat çekici ve üzüntü verici bir artıştır. Çünkü belediye tedarik ettiği, mal aldığı, hizmet yaptırdığı bu esnafa, ticaret yapana, sanayicisine bu derecede bir yılda borç yapması onlar açısından özellikle belirttiğiniz ekonomik şartların her gün belki zorlaştığı, belki iyileştiği bu dönemlerde bunun için ekonomik zorluk da önemli değil. Bu esnaf, Balıkesirli esnaf, yani piyasa sizden aldığı, belediyemizden aldığı paraları işçisine ve tedarikçisine ödüyor. Eğer sizden alamadıysa, alamadığında da bankadan kredi çekmek zorunda veya tefecinin eline düşenler var. Benim tanıdığım esnaflardan gerçekten çok sıkıntılı durumda olanlar var. Lütfen ne yapıp edip bu rakamı makul bir çevrilen bir noktaya getiriniz. Çünkü esnafın ahı, bir de diğer iki borç söyleyeyim belediye açısından, belediye başkanı ve yöneticileri açısından. Bir, bu şehirdeki yerel esnafımıza olan borç, bir de emekli olmuş insanlarımızın, personelimizin emeklilik ikramiyeleri. İki, iş akdini bir vesileyle son verdiğiniz insanlara ödemeniz gereken tazminatlar. Bu üç konuda eğer ki mahkemeye git, icraya git, oralarda uğraş, ondan sonra ben senin bu paranı bölük bölük ödeyeceğim diyen bir belediye başkanı ve yöneticisinin iki yakasının bu ahlar sebebiyle bir araya gelme ihtimali yok. Esnafa olan böyle bir borç birikirken başka herkese mi bu eşit önü? Hani bir adalet var mı? Bütün borçlulara Büyükşehir Belediyesi aynı eşit mi? Hayır. Şimdi denetim komisyonunda yaptığım çalışmalar ve yaptığım tespitlerde hani Sayın Başkanımızın söylediğimizde kızdığı bir kavram var. İthal bürokrat. Bakıyoruz ki Ankara'dan gelmişse, İstanbul'dan, İzmir'den gelmişse o bürokratlar o dairesinde yaptığı ödemeleri Balıkesir esnafına yapmadığı ödemeleri onlara görüyoruz ki, gördük ki bunların bir bölümü basına da yansıyor zaten zaman zaman. Ankara'dan gelmiş bürokrat, İstanbul'dan ilinden gelenler kendi ilinden gelen tedarikçilere paralarını milyon milyon üst düzeyde hiç sıkıntı çektirmeden ödüyorlar. Sadece bu kadar mı? Hayır. Şimdi yaptığım denetim komisyonu çalışmalarında dosyaları ki sondajlama usulü yapıyoruz. Oktay Bey ve Türkan Hanım da biliyorlar. Sondajlama rastgele bakıyoruz. Ancak orada baktıklarımda biliyorsunuz doğrudan alımlar teklif usulü, 21 F'lerde davet usulü yapıyor. Ne hikmetse yine biraz önce gelen bürokrat olarak getirdiğiniz bu şahıslar kendi dairelerinde teklifleri veya davetleri o hayatın olağan akışına aykırı bir biçimde geldikleri ilden kişilerden 3 tane teklif almışlar, alıyorlar. Üçü de İstanbul'dan gelmişse İstanbul firması. İzmir'den gelen İzmir'den gelmişse İzmir firması. Ankara'dan gelen Ankara firması. Bakın bu da hayatın olağan akışına aykırı. Şimdi örnekte bir iki tane de çok vaktinizi de almadan bunları konuşmamız gereken konular veya düzeltilmesi gereken konular ki bir yıl sonra yine ben bu kürsüye muhtemelen çıkıp bu konuları oldu mu olmadı bakacağım. Bakın şuradaki arkada gördüğünüz bayrak. Bu bayrakları Balıkesir'de temin edebilecek 20 ilçemizden yüzlerce esnaf veya tedarikçi bulabilirsiniz. Ancak ne hikmetse 3 kişiden, 3 firmadan teklif almışlar. Üçü de İstanbul'dan gelen daire başkanımız sağ olsun İstanbul'dan. Efendim mesela logo, şu logonun, onu da söyleyeyim. Logonun patent işlemini yaptırmış Büyükşehir Belediyesi. Patent işlemini bu mecliste bile yapabilecek özellikle muhasebecilik yapan arkadaşlarımız Balıkesir'de ki her ilçede, 20 ilçede yüzlerce bulabilirsiniz. Patent bunun işlemlerini takip edecek. Bunu bulmanıza da gerek yok dışarıdan. Belediyemizin bünyesinde bu son derece idari basit işlemi yapabilecek insan var. Ancak patent işlemini, tescil işlemini takip etmek için İzmir'den gelen daire başkanımız İzmirli 3 firmadan teklif alarak yaklaşık 50 milyar lira para ödemiş.